Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Bugün Death and Taxes oyununun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Kick'te yayın yaptık, onu tekrarını izleyeceksiniz. İyi seyirler. Aşağıda link var bu arada. Şimdi bir yeni iş gününe daha girelim. Bu da son gün olsun bu video bölümünün. Sonra farklı bir oyuna geçeriz. Gençlik grubunun eski üyesi uçak kazalarında öldü. Taraftarlar açıklama talep ediyor. Güneş Eyaletinin bölgesel futbol takımının merkez oyuncusunu bir uçak kazasında kaybetmesiyle büyük trajedi yaşandı. Mikro ölçekli buhar mekanikleri yepyeni bir boyuta erişimin kilidini açabilir ve muhteşem dünyayı yok edebilir. Gurmeler samimi ve alışmışın dışında olan waffle evi popülerlik kazanıyor. Gidip göz atın. Yani reklam almışlar. İki insan ölecek, bilimsel geçmişi olan tüm insanlar kalacak. Kozmolog. Kozmolog bilim midir? Şurada kalsın. Jeoloji bilim kalsın. Oyun tasarımcısı sen burada dur. Para aklayıcı sen de burada dur. Bir de biyokimyacı var. Bu da gidecek. İki insan ölecek, gerisi bağışlanacak. Şimdi bu hanımefendi liselerde dil ve edebi eleştiri öğretiyormuş. Bence bu kalsın. Oyun tasarımcısıymış. Maraton koşmayı seviyor. Bu müşterilerden kaçınıp yasal gelir amacıyla Kaktüs Vadisi'nin orada bir waffle evi. <gasps> Az önce reklamı yapılan de para aklıyor. Sen öleceksin. Ya şimdi burada oyun tasarımcısı mı, öğretmen mi? Yaşlara baktığımızda 27-32. Ben bunu öldüreceğim abi. Bunu bağışlayacağım. İki insan ölsün diyor ya zaten. Şöyle bunları zaten bağışlamak zorundayız. Bugünü bitir diyorum. 2 ölü, 4 canlı. Bakalım kader bize ne diyecek?
What a day, Grim.
Ne gündü ölüm, ne gündü ama önce davranışlarını gözden geçirelim.
What a day. Good. I see the correct amount of profile.
Doğru, bugün düzene girmişsin.
Anyway, Grim, 5 days you have been with us.
Zor seçimler.
How does it feel to make the difficult choices?
Hala her seçim hakkında yeterince korkmuş.
Perhaps that is for the best. It may keep you connected to the world, holding off the But think of the humans.
Belki de en iyisi budur. Seni dünyaya bağlı tutabilir, kayıtsızlığı giderir. Ama insanları düşün.
Do you think our office is the appropriate way to deal with them?
Ofisin onları idare etmek için iyi bir seçenek olduğunu düşünüyor musun?
Emin değilim.
Ah, the question is too difficult.
Aa, soru zor. Ne de olsa daha bir hafta bile yaşamadın.
After all, you have not even lived a week.
Geleneğin neler yaptığını görmedin.
You have not seen what the tradition... This control over all the lives, unbeknownst to the humans.
İnsanların hepsi üzerindeki bu kontrol yaptığın seçimleri etik düşünüyor musun?
Do you not consider it true enough?
Ama bana kuralları sen verdin, seçimleri sen yaptırdın.
One must be in charge. The others are there to follow.
Ha.
The office is perennial and venerated.
Ne yapacağımızı biliyoruz.
Eon. Oh, I do apologize for taking up so much of your time.
O zaman kardeşim ben niye görevlendirdim?
Before you go, are there any questions you would like to ask me?
Neden profillerde cinsiyet yok?
An astute observation. Our office does not operate on information about biological backgrounds.
Ha.
Minimal.
Etnik veriler de az.
Everyone you assess is simply human, after all.
En basitinden insan sonuç olarak bir şey değil mi?
Excluding the bottom line is that the humans end up on your desk and anything else?
Biz burada sanki pek değil.
Right. It has been enlightening.
İyi geceler paşam.
I bid you a good night. See you tomorrow.
Şimdi biz kaçıncı gündeyiz acaba? Beni aç. 6 insan ölecek. Abi. Tıbbi geçmişi olan insanları bağışlayacağız. 35 yaşında ya da daha genç en az 3 insan ölmeli. 35'leri bir seçelim. Sen, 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 sen. Siz bir kalın. 20 yaşında öğrencisin. Boksör, drone pilotu, akademisyen, sanat tarihi öğretmeni. Zaten tıbbi geçmişi olanlar kalsın diyor. Bunu mecburen öldürüyoruz. Bu bir. Bir şurada dursun. Farklı bilim dallarını keşfetmeye çalışıyor. Bak şimdi. Bilim dalları diyor ama tek tıbbi bilim yok. O yüzden bunu da öldürüyorum. Bu da ölüyor. Saif Hannan. Kum torbasını çok yumrukluyor. Maçlarda beklendiğinden daha düşük alıyor. Hipnoziteye karşı fazla ilgi duyuyor. Bunu da tıbbi bir geçmiş yok. Bunu da öldürüyorum. 3 tane öldü. Bu zaten eczacı. Bu direkt yaşayacak. Bakıyorum buna. Bunun herhangi bir şey yok.
Bunda bir şey yok. Şimdi 3 kişi öldürdük. 3 kişi daha ölecek. Hevesli bir okur yazar ve ben seni bağışlayacağım. 2 bağışımız oldu. 3 ölümüz var. Bu kalan son 3 kişiyi de mecburen öldüreceğim ki 6 kişi olsun. Evet diyorum. Hemen çıkıyorum. Neydi bizim kaderin yanına?
Ah, Grim. It looks to be a rough day out there.
Dışarıda zor bir gün var gibi görünüyor. Yeni işe alınanlar genellikle karanlık zamanlarda bocalar.
New recruits often falter, yet you seem to have performed adequately.
Yine de yeterli performans.
How do you feel?
Zor zamanlar için evet.
Excellent.
Harika. Bu tavrın en çalışkan Azrail olacaksın.
With this attitude, let us hope these days do not continue.
Umarız bugünler devam etmez. Ne olduğuyla alakalı bir fikrin var mı?
Any idea what happened?
Ne olduğunu bilmiyor musun?
Yes, I am.
Sonuçta sorumlu sensin.
And yes, I do. Yet what use is your answer would intrigue interesting.
Belki de bir endüstriyel kazaydı.
An insightful streak may yet rattle it. Off you go now, Grim.
Şimdi git, iyi geceler.
Good night.
İyi geceler paşam. 200 verdi. Bak bugün maaşımdan kesti he. Bu ne? İn. Dur ilk şuraya bir uğrayayım da.
Good patron, me ship of goods is at your service.
Bu ne? Gerek yok. Bu ne? Dönüyor ve stres gerek yok. Bu inek bir bakalım. Bunlar ne yapıyor? Selamünaleyküm. Merhaba, ben Kari ve seni Carbios'un ininde ağırlamaktan onur duyarım.
Hello there. I'm Sari, and I welcome you to Cerberus's Den, the finest liquor.
Boşluğun bu tarafındaki en iyi içki işletmesi.
<laughs> I sure as heck haven't seen you before.
Seni daha önce görmedim. Eminim yepyenisindir falan filan.
You look like a coding or parser error has happened along the line.
İşe dönelim.
Let's go. So, how are you liking existence thus far? Oh, don't I know it?
Şimdiye kadar bir sürü evrak işi.
Administrative bureaucracy just can't be escaped.
İdari bürokrasiden kaçılmaz. Her zaman seni bulurlar.
Always find you.
Eninde sonunda.
But hey, that's why you figure out the small cracks in the system you can manipulate.
Ama hey, işte bu yüzden sistemdeki manipüle edebileceğinden küçük çatlakları buluyorsun.
Okay, newbie, before we continue, I got this little...
Buraya gelen oyunu var. Oldukça basit.
All you gotta do is answer a series of questions, and I'll craft a personalized drink inspired by what you said.
Bir de soru yanıtlamak ve benim esinlenerek özel bir şey.
It's like a quiz.
Right, <clears throat> the gist.
Sınavları seviyorum.
I'll describe some sort of an odd situation, and you answer how you react.
Bu garip durumu tarif edeceğim ve nasıl tepki vereceğini genellikle 4 soru sorarım ve bu kadar.
I usually do. Here we go. You wake up after an accident that has left you in a coma for decades.
Sor. Seni onca yıldır komada bırakan bir kazadan sonra vücudun ve zihnini onarılamayacak kadar harap durumda.
Your body and mind are ravaged beyond repair. The doctors offer a solution.
Doktor bir çözüm seçtiğin kişiliğe sahip bir sibernetik beyin nakli hangisini seçersin?
A cybernetic brain transplant with a personality of your choice. Which will you choose?
Çok verimli bir hesap makinesi. Cinayet robotu. Ben bir hesap makinesi olurum.
Time for question number 2.
İkinci soru.
Your friends got in deep trouble with the boss of a local criminal organization.
Arkadaşlarının başı yerel bir suç örgütün patronuyla derin bir belaya.
Now a team of brutes are coming for you all.
Şimdi grup vahşi adam hepinizin peşine düştü.
If you work together, you may be able to figure out this situation.
Eğer birlikte çalışırsan bu durumu çözebilirsin. Ne yapacaksın?
What will you do?
En iyi sonucu elde etmek için arkadaşlarıma yardımcı olurum.
Next up, question 3. Almost there. You are given the chance to level up one attribute of your character.
Üçüncü soru. Sana karakterinin bir özelliği seviye atlatma şansı verildi.
Which aspect would you increase?
Hangi yönünü atlatırsın? Östeotisyon, kaligrafi, katiplik, ölü, matematik. Kafatası zekası diyorum çünkü diğerlerini bilmiyorum.
All right, final stretch. As I said, 4 is all anyone ever needs. You and a friend are valiant but poor warriors.
Dörde devam edelim.
You both venture out to slay a mighty At the end, your friend thinks he slew the dragon, while in actuality, you did.
İkiniz de güçlü ejderha dışı bu şiddetli bir savaş. Sonunda arkadaşın ejderhayı kendisinin öldürdüğünü düşünüyor. Ama sen de senin öldürdüğünü düşünüyorsun.
When asked, what will you do?
Kim öldürdü diye sorulduğunda ne dersin? Ya bence o öldürdü mü diyebilir.
We got it.
Benim için çok şey değil yani.
<laughs> Leans to stability, prone to conformity.
Oo.
I've got the appropriate. Start off with a nice mixture of 4 centiliters of gin, 1 centiliter of elderflower liqueur, 1 centiliter of sugar syrup, 2 deciliters, splash in some lime juice concentrate, add several slices of well-smashed cucumber and some cubed ice.
Güzel bir karışımla başlayalım. 4 CL cin 1 mürvel çileği likörü, şurubu, soda.
<laughs> The quiz tells no lie. I think a suitable name. First one's on the house. Heckin' understatement of the century!
Oldukça güzel.
Now what else can I get you?
Bahşiş kavanozun oldukça tertemiz.
Oh, thanks. More. It's a bit of a hassle, though. Go on, take one. Just make sure.
Şimdi gideceğim ya abla valla.
Au revoir, Lil Reaper.
Kaçayım ben. Gus Reis sen kimsin, hayırdır? Aa, bir hayalet.
Excuse me?
Ben yeni öldüm.
A fresh-faced lemonhead.
Merhaba. Aleykümselam Emin, hoş geldin.
Exactly what I wanted to see today.
Taze yüzlü bir limon kafa, iç çeker. Tam olarak bugünü görmek istediğim şeydi.
Hey now, Gus, play nice.
Hadi ama Gus, iyi davran biraz.
Well, seems I'm stuck with you now.
You want to ask questions or something?
Peki ya. Şimdi sen başıma kaldın. Soru sormak falan mı istiyorsun? Burada ne yapıyorsun?
I'm the janitor.
Ben hademeyim.
I clean up the damn mess you make.
Yaptığı kahrolası pisliği ben temizliyorum. Ne demek istiyorsun?
Liquor, spirits, booze, firewater. Ever looked in the mirror or thought about the client?
Ha.
Where do you think the drink goes? None of you have a stomach. Anything you consume falls through the rib cage straight to the floor.
Hiçbirinizin midesi yok. Kütük her şey göğüs kafesinden direkt yere düşüyor. <laughs>
Yeah, you reapers hardly ever do. Always self-absorbed.
Evet, siz Azrailler neredeyse hiç yaptığım.
Or could be at least a little more considerate. What I've heard, I do mine better than you do yours.
Neyse, işini yap.
Eh, something else you... Yeah, I gotta get back to work anyway.
Hadi hadi kapat. Hiç bu adamla bir daha konuşmam ben. Çık şuradan. Gideceğim yeni güne hemen. Bir gün daha oynayalım. Sonra bu bölümü bitirelim. 43 dakika olmuş la. Bu ne? Oha. Paralarımı şunun içine atayım bari. Oha be. Nasıl bir şeysin sen? Git kardeşim, gözüm görmesin hadi. Beni oku. İki insan ölecek. Problemlere karşı yardımcı olmaya çalışır gibi görünen insanları bağışla. O ne demek ya? Sanatta yeni taze bir şey ortaya çıkabilir. Daha fazla kurban bulundu. Zehirli sızıntı başka bir evsiz kişinin canını daha aldı. Reçetesiz ilaç furyası zehirlenmelerde aşırı doz ve ölümlerde artışa yol açtı. Drone pilotu travmatik bir olaydan sonra firar etti. Gizemli su ısıtıcı yaşlı şehrin son turu sırasında kayboldu. Umutsuz boksör kendini köprüden attı. <laughs> Nasıl olsa hiçbiri gerçek değil. Dünya bir simülasyonsa size çarpan araba hala ölümcül olacak kadar gerçek. Kan lekesi örüntü analizi üzerine yapılan araştırma. İki kişi ölecek ve problemlere yardımcı olan kişileri bağışlayacağız.
Yıllarını saçma sapan kitaplar yazılarak geçirmiş eski bir politikacı. Ona çıkar kazandıran küresel şekilde Şimdi seni öldürmeyi düşünüyorum. Sen burada bir kal. İhtiyacı olan herkese silah satar. Şimdi sen yardım ediyorsun da mecbur bağışlayacağız. Normalde ben seni öldürürdüm. Aha, vergi ödeme yardım ediyor. Bu yine birine yardım ediyor. Sahtekar CEO. Sen de kalacaksın. Sen hiçbir vasfın yokmuş. Fleur kan lekesi kalıp analizlerine odaklanıyor. Adalet sisteminde. Ben bu kızı öldürmeyi düşünüyorum. Hiçbir suçu olmasa da. Bir de şu asistan varmış. Patronunu olabildiğince mutlu etmekle ilgileniyor. Tamam. İki insan ölsün diyordu. Buraya baktığımızda bu dolandırıcıymış. Sen de kalacaksın o zaman. Ya da öğrenci kalsın ya ama sen gel boş. Lan bu niye gene FPS düştü ya? Ne güzel 50-60 FPS'lerdeydik. Sen gittin koçum. Sen gel teyze. Sen de gittin. Kusuruma bakma. Reis, seni bağışlıyorum ulan. Dayıcım, seni de bağışladım. Bir diğer dayıcım, seni de bağışladım. Bir diğer dayıcım, seni de bağışladım gitti diyorum. Seçimini onaylıyor musun? Onaylıyoruz. Evet, şu anda çok garip bir şey oluyor. Anca.
Evet, kaderle konuşmaya geldim.
Welcome, Grim. It is the end of the week.
Haftanın sonu geldi. Performans değerlendirme yakın.
Your performance review draws near.
Sence ne durumdasın?
How do you think you have been doing?
Sanırım kurallara uymayı başardım.
Interesting.
Evet, cevabın psikolojik değerlendirme için şimdi işe değerlendirme müdürünün davranışı devam et.
Yes, your answer has been recorded for the psych. I see the required profiles are all here.
Evet.
Excellent. This bodes well for the evaluation. I guess it is time to get started. Now, where did I put those papers?
Ben hazırım, hadi yapalım.
Ah, here we go.
Rakamlar diyor ki.
Right.
Ne diyor?
Looking at these stats, your conduct over the 7 days has been most excellent.
7 gün boyunca davranışların mükemmeldi. Ben içtenlikle vefa göstermeye şaşırdım ve memnun oldum.
I am, sincerely, so much so that the office has deemed you fit for a raise.
Hatta o kadar iyi ki ofis seni zam için uygun gördü. Teşekkür ederim.
Oh, do not thank me, Grim. We are speaking of, the raise also comes with a prize.
Daha yeni başlıyoruz. Zam aynı zamanda bir ödülle birlikte geliyor. Ofisten mükemmellik ödülü sunmaktan masanda gururla sergileyebilirsin.
The office is proud to present you with an award of excellence.
Dört yarım yamalak alkış.
Do not let this cloud your judgment.
Bunun kararını gölgeleme izin verme.
You still have much to learn and many rules to follow.
Hala öğrenecek çok şeyin var. Uyman gereken birçok kuralım var. Çocuk oyuncağı.
Careful, Grim. That is exactly the kind of hubris.
Ya
As such, your 7-day evaluation period. That is all.
geçtim.
Until tomorrow, Grim.
Görüşürüz. Babuş. Evet, 7 günlük bir bilmem neyi geçmişiz. Ama ben bu oyuna artık burada bir stop vermek istiyorum. Zaten yayına baktığımda da 50 dakika görüyorum ama muhtemelen 40 dakika gibi bir şeydir. Bunu 20-22 bölüm olarak YouTube'a da atalım. Artık bu oyundan çıkabiliriz.